Dostlar merhaba. Öncelikle kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri de açarsanız, en azından like atarsanız arkadaşlar çok seviniriz. Kendi adıma gerçekten çok sevinirim. Çünkü anlatacağımız konular çok önemli konular olduğu için gören kardeşlerimiz var, görmeyen kardeşlerimiz var. Sizlerin desteği sayesinde videolarımız öne çıkıyor ve üst seviyede görülüyor. Like atıp bizleri desteklerseniz çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu, yaklaşık 3 gündür hep aynı soruları soruyorsunuz ve bugün sizlerin sorusuna cevap vereceğiz arkadaşlar. Özellikle beylik tabancası ile ilgili sorular geldi. Beylik tabancasını kullanabilir miyiz? Bizim yasal haklarımız var mı? Özlük haklarımızda bunlar var mı? Bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğiz arkadaşlar bugün. Haydi başlayalım kardeşlerim. Like attıysanız çok mutlu olurum kardeşlerim. Başladık. Arkadaşlar özellikle bu soru gerçekten çok soruluyordu. Tüm sözleşmeli er olacak kardeşlerimiz hep bu soru soruyordu. Ben de bugün bu soruyu artık cevaplayayım ki kafalarınız rahat etsin. Tabi bu cevaplayacağım sorunun cevabı sizler için iyi de olacak, kötü de olacak. Her kuvvetin ayrı bir alanı olduğu için iyisini de anlatacağım, kötüsünü de anlatacağım arkadaşlar. Kimisi sevinecek, kimisi üzülecek ama bizim buradaki görevimiz sizlere doğru bilgiyi verip doğru şekilde ilerlemenizi sağlamaktır arkadaşlar. Şimdi konuya başlayalım kardeşlerim. Sözleşmeli erlerin silahları kadrolu silahlıdır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetlerine ait silahtır. Geçmiş zamanlara baktığımız zaman uzman erbaşlar, uzman çavuşlar silahlarını kendi ceplerinden karşılayarak alıyordu. Ve bu yıl bir yürürlük girdi, özlük hak girdi. Uzman çavuşlara artık devlet yerli silah verecekti. Bu yerli silah da tabi zimmetli ve sorumluluk alan içerisinde verilecek. Ve bunun sayesinde bir hak tanındı. Her neyse konumuza gelelim arkadaşlar. Yani sizlere verilecek silah Türk Silahlı Kuvvetlerine ait silah olacaktır. Her kuvvete verilecek mi? Verilmeyecek kardeşim. Şimdi bunun iyisini de anlatacağız, kötüsünü de anlatacağız. Bizim işimiz bu. Sözleşmeli erde kara kuvvetlerinde görev yapan, hizmet eden adaylar savaşçı birlikleridir arkadaşlar. Sadece denizde, havada bu yoktur. Kara kuvvetlerinde hizmet eden tüm sözleşmeli er kardeşlerimizin bir ismi var. Savaşçı birlikleridir. Bu savaşçı birlikleri yeri gelir göreve çıkarlar, yeri gelir sınır dışına giderler, yeri gelir Kudüs'e giderler, yeri gelir her yere giderler. Bunların görevi budur. Savaşçı birlikleridir. Kara kuvvetlerinde hizmet eden sözleşmeli er aday kardeşlerimiz bulunduğu yerin tehlikesine göre arz edilen bulunduğu yer tehlikeli bir bölge ise ve yaptığı yer hudut bölgeleri içindeyse devlet TSK tarafından onaylı bir şekilde beylik tabancasını verir. Bu beylik tabancası Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir tabancadır arkadaşlar. Yani sizlere verilen tabanca kadrolu tabancadır. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir tabancadır. Sadece kara kuvvetlerinde ve doğu yerlerinde, hudut bölgelerinde, sınır bölgelerinde, tehlikeli bölgelerde, arz edilen bölgelerde görev yapıyorsanız can ve emniyetiniz kısık bir düşük ihtimalle bulunan yerdeyse sizlere verilen tabanca beylik tabancasıdır arkadaşlar. Bu beylik tabancası görev tabancasıdır. Yani sizler göreve çıkarsınız, dağa çıkarsınız, sınır dışına gidersiniz. Bulunduğunuz yer tehlikeli bir bölge olur. Can ve güvenliğiniz risk alanında olduğu için Türk Silahlı Kuvvetleri sizlere beylik tabancası verir ve verilen beylik tabancası geçicidir arkadaşlar. Kalıcı değildir. Ne olursa olsun sadece göreve çıktığınız zaman emniyet ve sağlığınızı korumanız için sizlere beylik tabancası verilir ve verilen beylik tabancası yerli silahtır arkadaşlar. Doğuyu anlattık. Batıya gelelim arkadaşlar. Sınır dışını, hudut bölgelerini, doğuyu anlattık. Haydi gelelim batıya. Batıda da görev yapacak kardeşlerimiz olacak. Kara kuvvetlerinde onların da bir açıklamaya ihtiyacı var. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Sözleşmeli erler batıda görev yapıyorlarsa ve kara kuvvetlerinde hizmet ediyorlarsa sözleşmeli er adaylar ansızın göreve çıkarlarsa ve bu görev sınır bölgeleri ve hudut bölgeleri olursa tabanca verilir. Verilen tabanca görev tabancasıdır. Kişinin üstüne zimmetlenir. Verilirken tabancanın seri numarası zimmetlenirken kaydedilir ve not alınır ve mermi verilerek istilahı tamamlanır. Temizliğinden zimmetlidir. Temizliğinden sorumludur. Kişi her zaman sorumludur. Verilen silaha zimmetlidir arkadaşlar. Sözleşmeli er kardeşlerimiz mesai sonrası evlerine giderken tabanca verilmez. Arkadaşlar bu kanun konuşuluyor şu anda. Sözleşmeli er kardeşlerimiz mesai çıkışı evlerine giderken şu anda maalesef silah verilmez. Beylik tabancası kullanamaz ama ileriki süreçlerde büyük ihtimalle bu olacak çünkü arkadaşlar. Hemen onun da açıklamasını yapayım neden olacağını. Ancak sözleşmeli erler doğu bölgelerinde hizmet ediyorsa bu konu tartışılacaktır. Can ve emniyeti esnek olduğu için bu konu tartışılacaktır. İleriki düzeylerde kanun meclis toplanacak, bu konuşmalar yapılacak. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum.
Doğuda görev yapan sözleşmeli er kardeşlerimiz olacak. Mesai çıkışı evlerine giderken can ve emniyeti olmayacak. Esnek bir durum olacağı için bu konu tartışılacaktır. Batı için geçerli değildir bu. Sadece doğuda görev yapacak ve evine giderken tehlikeli bölgelerde emniyeti esnek olduğu için bu konu ileride tartışılacaktır. Ve deniz kuvvetlerinde ve hava kuvvetlerinde silah hiçbir şekilde verilmez arkadaşlar. Böyle bir hak tanınmadı. Hiçbir şekilde de konuşulma olmadı. Tabi ileriki süreçlerde ne olur? Kanun yenileniyor, yürürlülük yenileniyor, meclisler toplanıyor. Evet arkadaşlar, sizlere baştan sona kadar hakkınızı anlattım. Beylik tabancanızla ilgili konuşmalar da dile getirdim. Ve ne süreçlerde kullanacağınızı da söyledim. Görevlerde de kullanacağınızı söyledim. Sizlere verilen silahın zimmetli olacağını da söyledim. Arkadaşlar bu anlattıklarım çok doğru kelimeler, çok doğru cümleler. Çünkü araştırdığımız ve kanıtlı %100 garantili olan konuşmalar gerçekten. Bizlere değer veren, bizleri destekleyen tüm kardeşlerimize en içten dileklerimle çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerin iyiliği için gerçekten bunları anlatıyorum. Doğu bölgelerinde, hudut bölgelerinde, sınır dışı bölgelerinde görev yapıyorsanız arkadaşlar devletimiz sizlere beylik tabancasını veriyor. Mesela sen Suriye'de görev yapıyorsan kardeşim, Suriye'de görev yapıyorsan sana beylik tabancasını verirler devletimiz. Verilen beylik tabancası Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait geçici görev silahıdır arkadaşlar. Görev bittikten sonra tabii ki beylik tabancası tekrardan zimmet alırken zimmet vereceğiniz kişiye teslim edilir. Merminiz verilir, istihakınız verilir. Bu şekilde düzenlemeler var arkadaşlar. İleriki süreçlerde nasıl ne olacak? Mesela şunu anlatayım arkadaşlar. Yürürlülük girecek, özlük haklarınız yenilenecek ve doğu bölgelerinde mesai çıkışında eve giden kardeşlerimizin can güvenliği olmadığı için bunun gibi düzenlemeler olacak. Silah taşıma gibi haklarınız olacak. Bu haklarınız olabilir arkadaşlar. Olacak da diyebilirim sizlere. %85 olabilir arkadaşlar. Çünkü ülkemizin halini görüyorsunuz. Hepimiz bir merminin ucundayız. Ne olacağı bellisiz yani.